<laughs> Dedik bir çekme be.
Kızım, Rabia. Torbaya mı girdin baba sen?
<laughs> Yavrum benim. Babaya bay bay.
El salla bakayım bana. Oh.
Kızım baba ne yaptı seni? Astı mı? Asar bu baba, asar.
<laughs> Abisi de bak ne yapmış babaannesi.
Asar.
Makinalı tüfek.
Aferin uşağım, kimse yapamaz.
Burada şey de var ve de burada da.
Ha.
Oo, her şeyi var.
Burada da dürbünü var.
Dürbünlü bir de. Oo. Heh, orada dur sen akşama kadar. Tamam mı kızım? Heh, iyi. <laughs>
Baba yemeğe kadar dursun istersen.
Tamam, hadi yemeğe kadar dursun.
Sonra iner.
Tamam, iner.